Ecrin deneyine hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şişenin içine limon kolonyası döktük ve bulut deneyi yapacağız. Şimdi bunu çalkalayacağız.
İyice çalkalayacağız babacığım, değil mi?
Evet.
Güzelce çalkaladıktan sonra
Woohoo!
oldu mu?
Oldu. Şimdi açalım bakalım.
Harika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir bulut deneyimiz yine başarıyla sonuçlandı. Harika da koku yaydı yalnız, doğru mu Ecrin?
Evet, çok güzel. Bunu evinizde deneyebilirsiniz. Çok güzel koku yayıyor.
Başka bir deneyimizde görüşmek üzere.
Bye bye.